Arkadaşlar bir takipçimiz, bir abonecimiz Kanatlı Hobi Merfizon diye bir isim var arkadaşlar. Eğer ismini yanlış söylemişsem affola. Horozlarını tek tek çıkarır mısın demişti. Arkadaşlar hepsi 10 aylık arkadaşlar kafestekiler. Sadece 12 aylık olan horozumuz burada. 3 yaşındaki kara gölgemiz var zaten. Onu da göstereceğim. Bu da 10 aylık arkadaşlar. Maşallah oğluma. Başkan bu da sarı yelemiz. Bunu çekmiştim zaten. Kardeşler. Başkan bu da Simba'mız. Resmen deli. Simba. Bu da kardeşler. Bu da 10 aylık. Şimdi belki arkadaşlar bazı arkadaşlarımız hani yavrular neden veriliyor şu bu. Arkadaşlar ben hobi olarak yapıyorum. Ama en iyisini yetiştirmeye çalışıyorum. Verdiğim kişi arkadaşlar memnun kalacak. Onlar memnun olmazsa ben de memnun olmam. Benimki arkadaşlar yetiştirip çoğaltıp vermek. Kendi kalitemi üretmek arkadaşlar. Kimseyle rekabete girmiyorum. Sadece kendi kalitemi koyarak üstüne koyarak gidiyorum arkadaşlar. Herkesin kendine göre kaliteli horozları var arkadaşlar. Yani burada abartmaya gerek yok. Çünkü biz abartıyorlar arkadaşlar. Çok gördük öyle abartanları. Sadece güldük geçtik onlara. Arkadaşlar sistem aynı arkadaşlar. <laughs> Bunlar da yavaş yavaş arkadaşlar büyüyor. Biraz da mutlular. Kaç gündür hava biraz yağışlıydı arkadaşlar. Dışarı bırakamadım. Bugün hava güzel. Tekrar içeri girmişler. Onları tekrar salacağız.
Maşallah. Yavrular bu şekilde. Diğer yavruları zaten göstermiştim. Yeni damızlığı, yeni gelen hediyemi de göstermiştim zaten. Bir daha göreceksin. Tekrardan görüşmek üzere.